Başladık.
Merhaba arkadaşlar. Haftaya biliyorsunuz sınavımız var ama bu hafta bir Lale Devri'ni şöyle en azından dönemin özelliklerini de yazdıracağım, anlatacağım ve daha sonrasında genel tekrar yapacağım. Çıkma ihtimali olan sorular üzerinde belki duracağız. O yüzden de biraz hızlandıracağız bugün. Dönemin özellikleri yazalım. Geçen hafta Lale Devri'ne başlamıştık. Lale Devri'nin tarihini hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. 1718-1730 tarihleri arasında bu dönem gerçekleşecek. Yani bu döneme biz Lale Devri adını veriyoruz. Neden? Çünkü Avrupa'dan, Hollanda'dan getirilen ve İran'dan getirilen laleler döneme damgasını vurmuştu. İstanbul'un her bir köşesini lalelerle süslemişlerdi. Dolayısıyla da arkadaşlar bu döneme Lale Devri adı verilmişti. Bunun dışında şunları söylemiştik geçen hafta. Savaştan daha ziyade barışa önem verilen bir dönemde. Dönemin padişahı 3. Ahmet'ti. Sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'ydı. <clears throat> Bu isimler savaştan daha ziyade barışa değer veriyorlardı. Barış yanlısı bir politika çiziyorlardı. 1718-1730 tarihleri arasında Zevk-i Sefa devri olarak da adlandırılabileceğimiz bir dönemdi. Çünkü işte eğlencelerin yaşandığı, şairlerin, şiirlerin böyle had safhada olduğu bir dönemde. Zevk-i Sefa dönemiydi tabiri caizse. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Ne diyelim? Öncelikle şunu yazalım. Dönemin padişahı 3. Ahmet'ti. Dönemin sadrazamı ya da vezir-i azamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa idi. Dönemin özelliklerine baktığımızda savaştan ziyade barışın sürdürüldüğü bir dönemdi. Bunları geçen hafta yazmıştım sanırım. Bunun dışında döneme laleler damgasını vurmuştu. Onu yazalım. Döneme lale Damgasını vurmuştur. Bunu şöyle söyleyelim. Özellikle arkadaşlar Hollanda'dan laleler getiriliyordu ve İran topraklarından laleler getiriliyordu. Ve bu laleler İstanbul'da çeşitli noktalarda işte lale soğanları çeşitli noktalarda besleniyordu ve laleler büyüyordu. Bunun dışında sadece biz dışarıdan almıyorduk laleyi. Ne yapıyorduk? Ürettiğimiz laleleri yine Avrupa'ya satıyorduk. Dolayısıyla lale döneme damgasını vurmuştur. Ve şöyle söyleyelim, zevkü sefa devridir diyelim. Devridir. Kültürel faaliyetler bu döneme damga vurmuştur. Sadece lale damga vurmuyor, aynı zamanda kültürel faaliyetler de döneme damga vuruyor. Matbaayı, çiçek aşısını, efendime söyleyeyim, işte Avrupa'ya elçiler göndermeyi biz bu dönemde gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla da kültürel anlamda bu dönem, yani Lale Devri 1718-1730 tarihleri bizim Osmanlı kültürel hayatında önemli bir dönemeci aslında bize verecek. Şunu da yazalım. Avrupa tarzı, yani Avrupa'yı tarzı ıslahatlar yapıldı, Avrupa'yı tarzı yenilikler yapıldı. Bu dönemde Avrupa'nın üstünlüğü tanınmıştı. Siz burayı yazın, daha sonra şöyle kültürel hayatı bir yazalım tahtaya, neler olmuş. Hocam yazdılar mı acaba? Siliyorum o zaman. Tamam. Lale Devri sınavda çıkabilir, karşınıza gelebilir. O yüzden burayı önemli olduğunu bilin. Ne diyelim, şöyle yıldızlayalım. Bakayım.
Lale kalem ehli ön plana çıkmıştır dedim. Bu ne demek? Yine dönemin özelliklerinden devam ediyorum. Kalem ehli ön plana çıkmıştır dedim. Bu ne demek arkadaşlar? Daha önce daha çok askeri sınıf ön plandayken, çünkü savaşa değer verirken artık barış yanlısı bir politika izleyen Lale Devri sürecinde barış yanlısı bir politika izleyen Osmanlı Devleti kalem ehlini ön plana çıkarıyor. Diplomasiyi ön plana çıkarttığı için kalem ehli de bununla birlikte ön plana çıkıyor diyebiliriz. Avrupa tarzı az önce söyledik, ıslahatlar yapılmıştır dedik. Bunun dışında Avrupa'nın üstünlüğü tanınmıştır dedik. Şunu söyleyelim hemen. Diyelim ki çiçek aşısı uygulandı. Şunu söyleyelim arkadaşlar, bu çok önemli mesela. Avrupa'ya, az önce dedik ki Avrupa'nın üstünlüğü tanındı, Avrupa'yı tarzda bir takım ıslahatlar yapıldı. Avrupa'ya işte ne yapıldı biliyor musunuz? Avrupa'ya geçici elçi 28. Çelebi Mehmet gönderildi. Kırmızı yıldızımızı atalım. Bunun dışında diyelim ki Avrupa'ya geçici elçi 28. Çelebi Mehmet gönderildi. Bu önemli. Bunun dışında bir şey daha var. Ne diyelim buraya? Matbaa Osmanlı Devleti'ne getirildi. Kim? İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından. Tamam mı? İbrahim Müteferrika, şöyle söyleyeyim, matbaa biliyorsunuz ki Çin'de icat edilmişti ama bazı kaynaklarda şimdi baktığımızda Uygur Türklerinin matbaayı bulduğu da söyleniyor. Uygur Türkleri tarafından da kullanıldığı söyleniyor. Osmanlı Devleti'ne matbaa Lale Devri döneminde geldi. Fakat aslında Türkler matbaayı çok daha öncesinde kullanmaya başlamışlardı. Matbaa yeni bir icat değildi. Fakat biz Osmanlı Devleti döneminde, yani Lale Devri'nde matbaaya erişimi sağladık. Tarih 1712 tarihiydi arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunun dışında şunu söyleyelim.
Kütüphaneler açılmaya başlandı. Kütüphane açıldı diyelim. Kültürel anlamda. Üst tarafı silebilir miyim? Kütüphane açıldı. Matbaa geldi. İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından. Said Efendi Çelebi Mehmet'in oğlu oluyor. Şunu da 1712 tarihinde yazalım şöyle. Osmanlı Devleti'nde matbaanın geliş tarihi olarak. Kütüphane açıldı dedik. Üst tarafı silebilir miyim? Tamam. Kütüphane açıldı dedik. Devam edelim. Tercüme faaliyetleri başladı. Dikkat ederseniz hep kültürel alanda bir takım yenilikler yapıldı bu dönemde. Bunun dışında Nuri Osmaniye Camii. Bugün hala oldukça önemli bir cami ve kütüphane kısmı da yine var bu caminin. İstanbul'da bulunuyor bu cami. Bu camide kütüphane kısmında özellikle Nuri Osmaniye Kütüphanesi'nde bu yazma eserlerin bulunduğunu biliyoruz ve bu eserler işte bütün araştırmacılara aslında bir hala ne derler, ev sahipliği yapıyor. Bütün araştırmacılar önce hani Nuri Osmaniye'nin kapısını çalıyor. Nuri Osmaniye Camii işte Lale Devri döneminde yapılıyor. Barok tarzında, mimaride bir tarz biliyorsunuz barok. Barok tarzında yapılmıştır diyelim. İstanbul yeniden imar edilmiştir. İstanbul'da yeniden imar çalışmaları yapılmıştır arkadaşlar. Devam edelim. Yine bu dönemde kültürel anlamda önemli bir nokta var ki o da minyatür sanatçısı Levni bu döneme eserleriyle, bu döneme ve sonraki dönemlere tabii ki de bu döneme eserleriyle damga vurmuştur.
Sadece Levni mi ya da sadece minyatür sanatında mı? Hayır tabii ki de. Bunun dışında sevgili arkadaşlar Nedim adlı, Nedim Divan Edebiyatı'nı yazalım. Divan Edebiyatı'nın şarkı şairi Nedim bu döneme damga vurmuştur. Bir diğer önemli divan şairimiz olan Şeyh Galip de yine Lale Devri sanatçılarından, şairlerinden biridir. Onu da yazalım. Yine divan edebiyatının önde gelen siması Şeyh Galip. Şeyh Galip Lale Devri'ne damgasını vuran şairlerden biridir. Vurmuştur. Tamam mı? Ne dedik? Ne dedik? Tercüme faaliyetleri bu dönemde başlamıştır dedik. Ya da baştan alalım şöyle bir Lale Devri dedik. 1718-1730 tarihlerinde yaşanmış bir dönemdir dedik. Bu dönemde Avrupa'dan, özellikle Hollanda'dan ve İran coğrafyasından getirilen laleler İstanbul'un çeşitli noktalarını süslediği için bu döneme Lale Devri adı verilmiştir dedik. Bu dönemde kültürel faaliyetler özellikle ön plana çıkmıştır. Zevk-i sefa dönemidir. Savaştan ziyade barış taraftarı bir dönemdir dedik. Dönemin sultanı 3. Ahmet ve sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa savaştan ziyade barıştan yana bir rol almıştır, rol oynamıştır diyelim. Bunun dışında kütüphanelerin açıldığını, çiçek aşısının yapıldığını, tercüme faaliyetlerinin gerçekleştiğini, matbaanın bu dönemde Osmanlı Devleti'ne geldiğini, İbrahim Müteferrika ve Said Efendi tarafından 1712'li yıllarda geldiğini söyledik. Bunun dışında ne dedik? Yine Avrupa'ya elçiler gönderildi. İlk geçici elçimiz 28. Çelebi Mehmet Avrupa'ya bu dönemde gönderildi dedik. Minyatür sanatçısı Levni çok önemlidir dedik. Döneme damgasını vurmuştur dedik. Divan edebiyatı şairlerinden şarkı yazarı Nedim, yine divan edebiyatı şairlerinden Şeyh Galip bu döneme damgasını vurmuştur dedik. İstanbul imar edilmiştir dedik arkadaşlar. Nuri Osmaniye Camisi barok tarzıyla bu dönemde yapılmıştır. Hala bu araştırmacıların Nuri Osmaniye Camisi'nde bulunan kütüphaneyi aşındırması da önemli bir bilgi olarak aklımızda kalsın diyelim.
Tamam mı burası? Şurayı silebilirim. Herhalde. İki tane daha yazalım. Bitirelim Lale Devri'ni. Dönemin kapanışını da artık geldiğinizde birlikte yaparız. Yani isyanla kapanacak dönem. Bu kadar zevk sefaya halk da dayanamayacak. Biz açlık içinde, sefalet içinde boğulurken siz zevk sefa içerisinde yaşıyorsunuz diyecek. Halk dayanamayacak ve 1730 yılında bir isyanla dönem sona erecek. Ama onu dediğim gibi şimdi genel tekrar yapacağım. Buraya bir giriş yapmış olalım dedim. Bitirmesini de siz döndüğünüzde yapacağız. Bununla ilgili Lale Devri ile ilgili şunu da söyleyelim. Sadabad adlı saray bu dönemin simgesidir. Geçen hafta bununla ilgili bir şarkı dinletmiştim. Sadabad Sarayı ile ilgili. Yine bu dönemde Çini kumaş fabrikaları açılmıştır. Yine bu dönemle ilgili şuraya yazalım. Tulumbacılar Ocağı bu dönemde kuruluyor. Evet. Tulumbacılar Ocağı bu dönemde kuruluyor arkadaşlar. Nedim'in bir şiiri var. Onun son dizesini okuyacağım size. İkili olana beyit diyorlardı galiba. Bent. Dörtlü müydü bentler? Bent dörtlüydü galiba. Yok, bent ikiliydi, beyit dörtlüydü. Size bir bent okuyacağım. Ne diyor? Buraya yazmışım. Yok bu şehir içre senin vasfettiğin dilber, bir peri suret görünmüş, bir hayal olmuş sana. Nedim'in bir sürü şiiri var ya da Şeyh Galip'in de aynı şekilde internetten girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Nedim bütün şehre dolaşmış, bakmış ama şiirinde anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor bir kızdan işte artık her kimse bahsediyor, bahsediyor ama sonunda bunu yazıyor. Yok bu şehir içre senin vasfettiğin dilber Nedim, bir peri suret görülmüş, bir hayal olmuş sana. Yani aradığın dilber, senin vasfettiğin bu dilber, şiirinde bahsettiğin bu dilber bu şehrin içinde yok diyor. Aslında bir hüsranın yazısı olabilir diyebiliriz. Evet.
Sadabat adlı saray bu dönem için önemli çünkü Lale Devri artık lüks, sefa devri olduğu için, israfın yoğun olarak yaşandığı bir devir olduğu için en sonunda 1730 yılında isyan gerçekleştikten sonra dönemi kapatmak adına bu saray, bu dönemin simgesi olan bu saray, yani Sadabat Sarayı yerle bir edilecek. O yüzden bu Sadabat Sarayı'nda da ayrıca bir parantez açtık orada. Evet. Burası tamam mı? Hocam tamam mı?
Evet, tamam yeter. Hepsi yazmış.
Anlaşılmayan bir yer? Efendim?
Hepsi yazmış.
Tamam. Süper. O zaman şimdi biz dediğim gibi Lale Devri'nin bu isyan kısmını artık siz okula geldiğinizde işlemeyi düşünüyorum. Çünkü şimdi bir genel tekrar yapmak zorundayım. Açalım bakalım ne sorabiliriz. Arkadaşlar sınav geldiğimiz son noktaya kadar olacak. Yani Lale Devri'nin dönemin özelliklerini işledik ya az önce. İşte Sadabat Sarayı dedik, yıkılacak dedik, Nedim vardı dedik, Şeyh Galip var dedik. Dönemin özellikleri bitene kadar, yani dönemin özelliklerini işledik. İşte o noktaya kadar her biri sınavda çıkacak. Yani işlediğimiz son noktaya kadar sınavda hepsi çıkacak. Birkaç soru üzerinde belki bunu tanımlayabiliriz. Hocam kaç dakikam var acaba?
43 geçiyor.
Bir dakika. Saat öğrenelim, ona göre giriş yapalım.
Onu geçiyor herhalde.
Öyle mi?
Hı hı.
Kaç dakikam var yani?
5 dakika falan.
Ha, tamam. İyi, en azından denk düşürmüşüz. Şimdi 11. sınıf tarihte çıkabilecek konulara bakacağız. Ama ben size öncelikle şunu söyleyeceğim. Sınavınız nasıl olacak ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar 10 tane soru sordum ya da soracağım. Henüz aklımda belirlemedim ama burada sormuşum birkaç tane sorusunu onun. 15-20 soru sormuşum burada. Bunlardan seçtiklerimi bilgisayara geçireceğim. Totalde 10 soru olacak, klasik olacak. Her biri de 10 puan olacak.
Arkadaşlar geçin diye. Teşekkür ederim. Kim cevap verdi?
Tamam. Böyle başlayalım ve size şunu söyleyeceğim. Birinci dönemi hatırlıyorsunuz.
Kaç soru var demişler, çok pardon.
10 soru var. 10 puan her biri. Toplamda 100'e tamamlayacağız.
Klasik çok iyi demişler.
Klasik sordum, evet. Böyle ama şunu söyleyeceğim. Şimdi biz birinci dönemde sizi sınav yapamadık. Bu döneme ertelen de birinci dönemde bir genel tekrar yapmıştım. Böyle soruları vermiştim. Hani sınav soruları değil belki onlar ama sınavda çıkma ihtimali olan sorulardı. Yani onlardan da gelebilirdi. Dolayısıyla o verdiğim sorulara da eğer çalışırsanız bence bu sınavı kolaylıkla halledebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi yani o sınavdan, yani o genel tekrardan hatırladığım kadarıyla size şey sormuşum mesela. Antlaşmalar üzerinden gitmişim.
Efe şey diyor, çok pardon. Hocam konu çok, ben bu derste ne yapacağım bilmiyorum diyor.
Evet, konu fazla doğru ama diğer sınıfların konusu daha fazla Efe. Zitvatorok Antlaşması hangi
Sormuştunuz demiş.
devletler arasında yapılmıştır? Evet, böyle sorular işte yani. Devletler arasında yapılmıştır.
Serkan cevap verdi o zaman.
Sormuştum, doğru.
Tamam, Serkan sormuştunuz demiş, o cevaplasın.
Tamam, cevabı da biri versin.
İran Osmanlı mı?
Hayır, kim demiş hocam bunu?
Sude. Ece Avusturya Osmanlı dedi.
İran değil. İran değil, evet, Avusturya,
Şeyma da aynısını söyledi. İran ve İran Osmanlı demiş.
Osmanlı arasında imzalanan bir antlaşmaydı. Bu antlaşmayla hatırlayın artık Osmanlı Devleti'nin prestiji sarsılmıştı. Çünkü daha evvelden imzaladığı, Kanuni döneminde imzaladığı antlaşmaya göre Avusturya hükümdarı, Avusturya kralı Osmanlı sadrazamına denk sayılıyordu. Fakat artık bu antlaşmayla, Zitvatorok Antlaşması'yla Avusturya kralı Osmanlı kralına denk sayılacaktı.
Bir soru var.
Dolayısıyla burada Osmanlı'nın prestiji ne oldu? Sarsılmış oldu. Evet hocam.
İran söyledi garip. Hocam zıplatalım ne demek diyor.
Zitvatorok bilmiyorum ki, bir internetten araştırmak lazım. Türkçe bir kelime değil. Anlaşma metninin adı ama Türkçe bir kelime değil.
İrem senin soyadın ne?
Yabancı bir kelime. Bir bölgenin adıdır muhtemelen ya. Çünkü savaşlarda antlaşmalar imzalanırken hep öyle oluyor. İşte mesela atıyorum Hotin Antlaşması diyor. Mesela ne diyeyim Kasr-ı Şirin diyor. Mesela gerçi o bir bölge adı değil ama İstanbul Antlaşması diyor. Mesela bir bölgenin adı oluyor ya, bu da muhtemelen Avusturya coğrafyasında bir bölgenin adıdır. O yüzden de bir anlam yüklemedim şu an ona.
Vasfar'da yok muydu demiş.
Nerede? Vas var mesela. Evet, bunların hepsi hani bir bölge adıysa bazen bu bölgede yapılan savaşlarda ne yapılıyor? Antlaşma metninin başına o başlık getiriyor. İşte mesela Amasya Antlaşması oluyor. Ne bileyim Kars Antlaşması oluyor. Mesela Cumhuriyet dönemine yakın, artık Cumhuriyet'e gireceğimiz dönem milli mücadelede Gümrü Antlaşması var. Mesela Gümrü Gürcistan coğrafyasında bir bölgenin adı ya, hani hemen oraya Gümrü Antlaşması, bölgenin adıyla antlaşmayı şey yapıyorlar, başlıklandırıyorlar. Muhtemelen Zitvatorok'ta Avusturya coğrafyasında ya da işte Orta Avrupa'da bir bölgenin adı olabilir. Bir internetten aratmak lazım onu.
Kasrışını sorar mısın demiş. Bu bir tek ders tekrarı mı? Yani buna hazır mıyım demiş.
Sorarım, evet. Bunu aldınız mı? Silebilir miyim? Tamam, ders bitmiş, bu dursun o zaman. Gelince devam edelim.